Türk halk müziğinin sevilen seslerinden müzisyen Engin Nurşani'den acı haber geldi. Usta sanatçı bir süredir tedavi gördüğü hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen hayatını kaybetti. Acıbadem Altunizade Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Çağlar Çuhadaroğlu yaklaşık bir buçuk yıl önce yakalandığı nazofarenks yani gırtlak kanseriyle mücadele eden Engin Nurşani'nin tedavisine yatan hasta servisimizde devam ediliyordu demişti. Peki Engin Nurşani neler yaşadı, kimdir? Engin Nurşani asıl ismi Engin Ayhan olup bin dokuz yüz seksen dört yılında Almanya'nın Krefeld şehrinde doğmuştur. Aşık Ali Nurşani ve Angelika Nurşani çiftinin iki çocuğundan küçüğü olan Engin Nurşani, özgün Türk halk müziği sanatçısıdır. Halk arasındaki deyimiyle bir ozandır. Evlidir ve Ozan Ali adında bir erkek çocuğa sahiptir. Küçük yaşlardan itibaren babasından müzik eğitimi almış, beraber konserlerine katılmıştır. iki bin üç yılında çıkardığı ilk albümü Adına Bir Çizik Çektim ile profesyonel müzik hayatına adım atmıştır. Bu albümü çıkarmadan önce babası Ali Nurşani karşı çıkmış. Bunun üzerine Engin Nurşani gizlice İstanbul'a giderek müzik stüdyosunda deneme yapmış, sesinin beğenilmesiyle ilk albüm çalışmalarına başlamıştır. Ali Nurşani bu olaydan sonra engel olmamış, hatta destek olmuştur. Başlarda karşı çıkma sebebi ise uzun yıllarını verdiği müzik dünyasında gördüğü vefasızlığın Engin Nurşani'nin de başına gelmesini istemeyişidir. Daha sonra Engin Nurşani'nin albümlerinde şiir okumuştur. Oğul, Bülbül şimdiye kadar toplam dört albüm çıkarmıştır. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz. Biliyorsunuz ki kendisi daha önce çok güzel bir şekilde patlama yapmış ve tutulmuştu ama üzerine bir kaza geçirmiş. Bu kazadan sonra belli bir süre yatalak kalmıştır. Yani yatalak kaldıktan sonra da belli bir kilo almış. Daha sonra yeniden müziğe başlayayım derken bu kez de kanser tedavisine yenik düştü. Kansere yakalandığı için de bunun yanında büyük vefasızlığı babasının dediği gibi yaşadı. Kendisine Allah'tan rahmet diliyoruz.
Başkanım amirim.